Huzurlu Mutfağa hoş geldiniz. Biliyorsunuz sağlıklı bir bedenin ve psikolojinin temelinde sağlıklı bağırsaklar yatıyor. Bugün sizlere çok önemli, faydalı bir içecek olan kefir yapımı ve bunun yanı sıra da şu anda gördüğünüz güzel bir bağırsak çalıştırıcı karışım tarifi vereceğim. Minicik birkaç tane kefir mayasıyla başlayan bu yolculuk o kadar güzel sonuçlanacak ki hem kefir yapımını öğreneceksiniz hem ömür boyu bağırsaklarınız için faydalı bir şey yapmış olacaksınız. Şimdi ben aktardan bir kefir mayası aldım. Bakın suyun içinde birkaç tane tane şeklinde kefir var. Aktarlarda fiyatı uygun. Ben bu mayayı aktardan Temmuz 2022'de 10 liraya aldım. Marketlerde de toz şeklinde var. Her iki şekildeki mayayla da kefirinizi hazırlayabilirsiniz. Kefir mayalarken hiç çelik ya da metal kullanmayacağız. Tahta ya da plastik, silikon kaşık. Süzgecimizde mutlaka plastik naylon süzgeç olacak. Önce az bir sütle başlıyoruz kefiri mayalamaya. Tanelerimiz az olduğu için. Taneler yani kefir güçlendikçe sütü istediğimiz miktarda arttıracağız. Küçük bir su bardağı oda ısısındaki sütü kefir tanelerinin üzerine koydum. Kavanozun kapağını sıkmadım. Gevşek, hava alacak bir şekilde ışık almayan bir dolabın içinde 24 saat bekleteceğiz. Şimdi 24 saat geçti. Hatta benim biraz daha da uzadı. Tam 24 saat sonra alamadım. Hiç önemli değil. Gördüğünüz gibi yoğurt kıvamına geldi ve kefirimizi şimdi süzeceğiz. Bu bizim ilk kefirimiz. Sütü gitgide arttırarak kefiri güçlendireceğiz. Daha sonra istediğimiz miktarda kefirler elde edebiliriz. Günden güne 4 gün boyunca sütü biraz biraz arttırarak mayamı güçlendirdim. Bakın şimdi dediğim gibi 24 saati geçti benim, yani 30 saate yakın gördüğünüz böyle uzayan, mayalanmış bir yoğurt şeklinde. Ve taneleri içinde görüyorsunuz. Kefirimizin ilk mayalanması hazır. Kefir mayalamak çok çok kolay. Kavanozun üzerine isterseniz bir bez, bir tülbent de sarabilirsiniz. Ben bu ilk işlemde taneleri size göstermek için net görün diye yıkıyorum kefir tanelerini. Hiç yıkamaya gerek yok. Fermentasyonun daha iyi olması için olduğu gibi kullanacağız. Bu da ilk kefirimiz. Onu içebilirsiniz. Şimdi deminki taneleri koyuyorum yine kavanoza. Bu sefer sütü biraz daha fazla koyacağım. Diyelim ki 180 mililitre ile ilk başlamıştım. Şimdi 250 mililitrelik bardakla süt koyuyorum. Sütü artırarak yine kapağını gevşek bıraktım, dolabıma koydum. Benim baharatlarımın hepsi sımsıkı kapalı. O nedenle onlardan bir koku almayacaktır. Yine ertesi gün 24 saat sonra kefiri görüyorsunuz.
Aynı şekilde mayalandı, kefir taneleri çoğaldı. Siz yıkamayın hiç kefir tanelerini. Şimdi anlatacağım size. Devamı var videonun. Lütfen iyi izleyin bu videoyu, sabırla izleyin. O zaman hem bütün sorularınıza cevap bulursunuz hem de hiçbir zaman unutmayacağınız bir kefir tarifiniz olur. Artık ne taneleri yıkıyorum ne de mayaladığım kavanozu. Çünkü orada bakteriler var. Onları atmak istemiyorum. O zaman sanki en başa dönüyormuş gibi olacak. Yani ilk mayaladığım sudaki kefire dönüyormuşuz gibi olur. Şimdi biz böyle devam edeceğiz. Aynı kavanoza taneleri koyacağım. Bir tek etrafını sileceğim kavanozumun kenarlarını. Ve üzerine şimdi yine oda ısısında, hatta buzdolabından bile koysanız sütü, o ısındıktan sonra mayalanmaya devam ediyor. Kefirim şimdi çok daha güzel oldu. Mis gibi bir kokusu var. Kefir çok az gelirse süte çok böyle süt kokuyor. Çok fazla gelirse de tamamen katılaşıyor. Bu sefer de yine bir ağır kokusu olabilir. Böyle küçük küçük arttırıyoruz gördüğünüz gibi. Kefirim gayet güçlendi.
Şimdi artık üçüncü gün.
Artık yavaş yavaş yarım litre, 1 litre süt mayalayabilirim. Yine süzüyorum. Gitgide güzelleşti. Tadı harika oldu. İlk gün bile tadı güzel ama bir hamlık hissediyorsunuz ilk yaptığınız kefirde. Daha sonra gerçekten dışarıdakilerden çok daha güzel bir kefir elde ediyorsunuz. Benim dediğim gibi bu usulde devam ederseniz çok memnun kalacaksınız. Şimdi taneleri artık yarım litre süte koyuyorum. Karıştırıyorum. Kapağı yine üstüne koyacağım. Ertesi güne bekleteceğim. Biraz önce süzdüğüm kefirimle şimdi hem kemik erimesine hem de kabızlığa son diyeceğimiz nefis karışımı hazırlıyorum. Bir büyük su bardağı kefire bir tatlı kaşığı keten tohumu, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı da sumak ilave ediyorum. Keten tohumu öğütülmüş olursa daha da faydalı. Güzelce bunları karıştırıyorum. Özellikle böyle karnınız açken, yani yemek aralarında bunu içerseniz çok daha fayda sağlayacaktır. Ya da sabah aç karnına. Şimdi yaz mevsimi, şöyle buzları da atalım ve buz gibi bir içeceğimiz olsun. Mükemmel lezzetli bir içecek oldu. Hem de çok faydasını görüyorum. Size de tavsiye ederim. Bakın, yarım litre sütü mayalamıştık ya içeceği yapmadan önce. Ertesi gün böyle yoğurt gibi oldu çünkü hava çok sıcak. Kışın eğer mutfağınız soğuksa lütfen sarıp sarmalayın bir bezle. Ertesi güne sıcak bir yaz günüymüşçesine mayalansın.
Artık kefirim gerçekten muhteşem. İstersem 1 litre, istersem 2 litre süt mayalayabilirim bu kefirle. Hatta yoğurt gibi kıvamlı oldu artık. Şimdi bu kefiri içerken biraz yoğun olduğu için hafif sulandıracağım, öyle içeceğim. Tabii ki aile üyelerime de vereceğim. Şimdi gelelim mayamızı nasıl saklayacağımıza, kefir tanelerimizi. Yıkamayacağım kesinlikle, onları hırpalamak istemiyorum. Çok güzel olgunlaştılar. Taneleri küçük bir cam kap ya da kavanoza koyacağız. Üzerine ben su koyacağım. Suyla saklayacağım. Zaten yoğurtlu. Bu şekilde bir hafta kadar saklarsınız ama tamamen taneleri yıkayıp suyla saklarsanız aylarca saklayabilirsiniz buzdolabında. Çok uzun süre kullanmayacaksanız buzluğa koyup yine su içerisinde dondurabilirsiniz. Oda ısısına geldiği gibi yine maya işlemi devam edecektir. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma da abone olursanız lütfen yanındaki bildirim zilini tümü diye işaretlemeyi unutmayın. Beni Instagram'da da huzurlu_mutfak olarak takip edebilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.